Sevgili arkadaşlar, saat 3'te buraya gelmek üzere, hazırlanmak üzere eve uğradım. Ve 55 yıllık bu benim için olduğum siyasi partiden olmadı.
Mensup kolay bir şey
Adaylığımı bitirip buraya geldim.
ama.
Sevgili Genel Başkan Yardımcımız Burak Bey'in dediği gibi aslında 5 aydır beraber değiliz. Bu birliktelik 5 yıldır var. Gönül birlikteliği var. 2019'da bana Sayın Genel Başkan haber yollamıştı. 2019 adayı olmam için 2019'da partimizde bıraktığım partimde genç bir arkadaşımız adaydı. Onun karşısına benim çıkmam hiç doğru değildi. Dolayısıyla hem ısrar edilmesi hem de gereken hiç olmazsa sizin olsun ondan yola devam edin denmesine rağmen o olayı o zaman bitirmiştik. Ve işte 5 ay öncesine geldik. 5 ay önce burayla, Kartal'la çok fazla ilişkim yoktu. Şöyle ki 2 ayda bir, 3 ayda bir buraya geliyordum. Ama her geldiğimde Kartal'ın sorunları bana iletiliyordu. Böyle bir sorun yumağının farkındaydım. Ama 5 ay önce bir sağlık nedeniyle buraya geldik ve burada kaldık. Kaldık ki Kartal'da bir şeylere müdahale olmam gerektiğini gördüm. Ve o yolda gerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gerek İstanbul'daki ilgili kişilerine endişelerimi ve yol haritasını anlattım. Ama bunlar dikkate alınmadı. En son dün yaptığım temastan sonra bugün buraya geldim. Ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Benim bulunacağım parti Atatürk'le sorunu olmayan parti olmalıydı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin de Atatürk sorunu olmadığına göre hatta Genel Başkanı Atatürk'ün hemşerisi olması nedeniyle ve hatta bir meclis konuşmasında Ben bir kadın olarak bu kürsüde konuşuyorsam bunu Cumhuriyet'e ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum demesi beni buraya çeken unsurdu. Dolayısıyla benim bu adaylığım bilinmelidir ki herhangi bir partiyi, herhangi bir kesimi rahatsız etmek için değil, Kartal'a hizmet etmek için. Ama daha önemlisi, ben Kartal'da geçmişimle birlikte, halkımla birlikte, halkın gözündeki ışıltıyla birlikte seçim almaya geliyorum. Hiç kimse rahatsız olmasın. Diğer her iki Kartal tanıyor. Birisi de zaten iktidarda. Kendilerine güvensinler, alanda yol almaya devam etsinler. Hiç kimse için 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Hiç kimse için yanlış bir kelime kullanmadım. 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Ankara'daki meclis kürsüsünde hangi parti ne konuştu, bununla ilgili hiçbir yorum yapmadım. Çünkü yerel yönetici, hele hele bir de benim geçmişimde hekimlik varsa, bir hekim Hipokrat yeminini ettiyse ve o yemine istinaden insan ayrımı, mezhep ayrımı, din ayrımı, hiçbir şey, hiçbir ayrıma yol vermiyorsa bir belediye başkanı da o kentteki halkının hiçbirine ayrım yapmaz dedik ve öyle bir 10 yıl geçirdik. Onun için herkes kendine güvensin, her aday kendine güvensin. Yaptıklarıyla övünebilirler ve yol alırlar. Onun için kimse endişelenmesin. Ben kendi Altınok Öz olarak yaptıklarımla yola çıkıyorum. Dolayısıyla rahat olsunlar.
Partinize istifanızı ne zaman verdiniz?
Bir saat önce.
Bir saat.